Her şey sana anlattığım gibi oldu aslan. Sana yemin ederim.
Beni kaçırdın. Sen bir eşkıya olmuşsun Batuhan. Şimdi de söylediklerine inanmamı beklersin.
İster inan ister inanma, hakikat budur. Ve şunu da unutma ki gayrı bu yoldan dönüş yoktur. Hatunum olacaksın aslan. Çavdar Obası'nın beyi ben olacağım.
Sen hayal görürsün Batuhan. Aklını kaybetmişsin. Asla senin hatunun olmam.
Aklını kaybeden Ural'dı. Olmadık işlerin peşine düşüp hepimizi mahvetti. Sana sevdalıyım, görmez misin? Hatunum olacaksın. Sen de beni seveceksin, inat etme.
Uzak dur benden. Seni asla sevmeyeceğim. Asla sevmeyeceğim. Nefesin sayılıdır bilesin Batuhan. Alpler çoktan yola düşmüştür bile.
Alpler? Bizi burada kimse bulamaz. Vakti geldiğinde o alpler beni karşılamak için gelecekler. Dillere destan bir düğün yapacağız.
Ben sana yar olur muyum sanırsın? Şerefsiz hain! Ah! Bırak! Bırak! Bırak dedim! Ah!
Sana güvendim. Tutsak gibi davranıp ellerini bağlamadım. Lakin görürüm ki sen de abin Ural gibi, imkan bulduğun gibi beni öldürmenin peşindesin.
Asla senin hatunun olmayacağım. Asla olmam bilesin. Boğazımı keserim, karnımı deşerim ama asla hatunun olmam. Asla. Asla. Asla.